Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün başımdan geçen çok enteresan bir olayı anlatacağım. Ben aslında geçtiğimiz 5 Eylül'de ilk bununla ilgili paylaşım yapmıştım. Çünkü 5 Eylül'de hatta Apple Center'ın önünden bir paylaşım yapmıştım ve orada telefonumun su geçirdiğini ve telefonumun açılmadığını söylemiştim ve Apple'a telefonu götürdüğümde bakalım ne olacağını merak etmiştim. Ben hatta yan tarafta da paylaşacağım şimdi bu videoyu. Bakın ben oğlumun havuzda videosunu çektim arkadaşlar. Yani ve telefonu bakın şöyle göstereyim. Yani şöyle tersten zaten görüyorsunuz, bakın şöyle tersten suya soktum ve hatta dedim ki şarj girişi şey yapmasın, ıslanmasın diye de şu kadar suya soktum arkadaşlar, bakın şu kadar suya soktum ve telefonu çıkarttıktan, bak yalan olmasın ama yani belki 2 dakika sonra telefon kapandı. Yani telefon tamamen kapandı ve ben bunu sosyal medyadan paylaştım. Yani telefon hiç açılmadı. Ve yani bu kadar kısa sürede lan bu nasıl su geçirdi? Yani bir yerinden <laughs> açık bir şey mi vardı da su aldı dedim. Aslında vardı. Çünkü ben Apple'a yapmış olduğum başvuruda da zaten bunu söylemiştim. Şimdi benim telefonum Eylül ayında bu başımıza geldi ya bizim. Eylül ayından önce Aralık ayında, ya yanlış olmasın Aralık ayı gibiydi. Benim telefonumun kamerasında bir problem yaşandı ve telefon Apple Türkiye tarafından kamera modülü arkadaşlar burada değişti. Şimdi bu telefonun kamera modülünün değiştirilmesi için bu telefonun açılması lazım. Telefon açıldıktan sonra kamera modülü değişiyor ve telefon kapatılıyor ve telefon arkadaşlar bana geri teslim edildi. Ben de telefonu yani Aralık ayından işte Ağustos ayının sonuna kadar herhangi bir şekilde suya falan sokmamıştım. Zaten atıp da denize falan filan da girmedim. Dediğim gibi bu başımıza geldikten sonra telefon kapandı ve ben daha sonra ne yaptım biliyor musunuz? Bakın Apple'a gittim. Yani 5 Eylül tarihinde Apple'a gitmişim. Şimdi 5 Eylül tarihinde ben Apple'a gidip telefonu verdiğimde bak kız aynen şöyle yaptı, oradaki kız. Aldı sim kart iğnesiyle böyle sim kart yuvasını açtı. Şöyle bir baktı. Orada turnusol kağıdı var. Turnusol kağıdının kırmızı olduğunu görünce bak aynen böyle yaptı. Kapattı. Böyle yaptı bana telefonu. Bir şey yapamayız dedi. Dedim nasıl bir şey yapamayız? Dedi bir şey yapamayız. Su almış bu dedi. Dedim evet su aldı zaten ondan getirdim. Bizim dedi şeyimizde değil, yükümlülüğümüzde değil. Dedim nasıl olacak bu? Senin dedim yükümlülüğüne değilse. Ancak dedi işte bir fiyat çıkartırız. İşte bir para verirsiniz üstüne, telefonunuzu yenileriz dedi. Kaç para dedim? 47 bin lira dedi. Yani telefonun üzerine 47 bin lira daha para vereceğim. Bana yeni bir iPhone 15 Pro Max verecekler ve o telefonun, yeni verdikleri telefonun garantisi de bir önceki telefonun garantisinin süresi kadar bana garanti verecekler. Yani bana yeni bir telefon veriyorlar ama ki yeni telefon da biliyorsunuz bu refurbished dediğimiz bu yenilenmiş telefonlardan veriyorlar. Herhangi bir kutu falan filan yok. Telefonu getiriyor böyle, atıyor önüne, yani al bunu diyor kullan. Yani o yüzden yenilenmiş bir telefonu adam bana veriyor ve ben üzerine 47 bin TL daha para veriyorum. Ve garanti herhangi bir şey garanti de uzatılmıyor.
Abi dedim yani bu böyle olmaz, yanlışınız var. Ben dedim böyle olmaz bu dedim ya. Bu telefonu dedim değiştirmesi lazım. Yok dedi, telefonu değiştirmiyoruz dedi. Yani ya dedi kabul edin ya da dedi hani çıkın dedi buradan. İyi dedim o zaman yani, çıktım ve daha sonra da işte ertesi günde tüketici hakem heyetine gittim. Tüketici hakem heyetine başvuruda bulundum ayın 5'i itibariyle. 5 Eylül'de ben başvuruda bulundum. Bakın 5 Ekim geçti, 5 Kasım geçti. 14 Kasım'da yani 2 ay 9 gün sonra karar çıktı. Tabii ki karar lehime çıktı. Çünkü Apple sitesinde kocaman bu telefonun arkadaşlar 6 metreye kadar su geçirmeyeceğini söylüyor. Ya bunu sitesinde kocaman yazmış. Bu garantiyi veriyorsun ve insanların telefonu su geçirince beni ilgilendirmez diyorsun. Ya hocam ya böyle bir şey olur mu? Bak bu sadece Apple'la da alakalı değil. Bütün markalarla alakalı bir şey. Şimdi bütün markalar diyor ki abi diyor telefonum diyor su geçirirse vallahi benim diyor yani markalar diyor ki işimiz olmaz. Ne olacak bana ne abi benim derdim değil. Ya arkadaş senin derdin değil de o zaman bu garantiyi verme. Şimdi ya da mesela şöyle bir şey söyle. De ki deniz suyunda ben herhangi bir şekilde garanti vermiyorum de. Çünkü havuz suyuyla deniz suyu arasındaki fark tuz. Şimdi bu içindeki az önce söylediğim ya turnusol kağıdı, ismini de yanlış söylemiyordumdur diye tahmin ediyorum. Bu kağıtlar arkadaşlar deniz suyunda maviye, havuz suyu gibi tatlı sulardaysa arkadaşlar kırmızıya dönüşüyor. Yani bunun havuzda su geçirdiği senin buradaki turnusol kağıdından zaten belli. Peki arkadaş neden beni kanırtıyorsun? Ben bununla denize girmedim. Havuza soktum. Havuzlar da zaten 10 metre derinliğe sahip değil ki. Neden bu kadar zorluyorsun? Hala cebimden 47 bin lira para almamak istiyorsun. Şimdi iPhone 16 Pro Max. Apple'daki arkadaşlar, Ebru Hanımlar falan iyi dinlesin. Bak bu telefonu ben kendim aldım. Şimdi sen zannediyorsun ki ben Apple düşmanıyım. Ben Apple düşmanıyım. Bak Apple Watch Ultra kolumda. Al. Bak bilgisayarım bak Apple Watch, özür dilerim Apple Watch MacBook Pro. Al. Bak burada da kulaklığınız var. AirPods Max'in. Bunların hepsini ben kendi cebimden aldım. Sevgili Apple. Şimdi Apple diyor ki Volkan Manav bizim diyor düşmanımız. Lan ben nasıl böyle, ulan böyle düşman mı olur? Böyle düşman dostlar başına. Millete bedava para gönderiyorsun, size 1 TL faydası yok. Ulan biz bu kadar ürün alıyoruz kendi cebimizden. Sonra da diyorsun ki bana telefonun su geçirmiş, bir 47 bin liranı daha alayım. Ya çüş artık ya, oha yani. Bu arada size bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Bu bilirkişi telefonumu açtığında, çünkü bilirkişi telefonumu açıp içine bakmış. Ben telefonu bilirkişiye götürdüm. Bilirkişi aldı telefonu içini açtı ve telefonun içinden bir tane vidanın serbest bir şekilde dolaştığını görmüş. Apple'ın servisi işte bu abi. Kimse kusura bakmasın. Böyle bir servisçilik var. Böyle bir yani adam şeyi arttırmış ya. Vida arttırmış. İçinde boşta vida var abi. Ve diyorsun ki sen ben senin diyorsun telefonuna bakmam. Bak böyle yaptı kız bana bak. Telefonu aldı böyle koydu. Bakmıyoruz bu telefona dedi. Vay anasını ya. E ne oldu şimdi? Hocam ne oldu? Bak ayın 14'ünde yani 14.11.2024 tarihinde, yani 14 Kasım 2024 tarihinde bununla ilgili karar tüketici hakem heyeti tarafından verildi. Ben eğer yanlış bilmiyorsam Apple'a arkadaşlar bu karar da ayın 21'i gibi tebliğ ediliyor. Ve Apple'a deniyor ki Volkan Manav'ın telefonunu değiştirmekle mükellefsin diyor. Ama yo, Benim itirazım var, ben bu telefonu değiştirmeyeceğim diyorsan da Volkan Manav'ın oturduğu adrese bağlı tüketici mahkemesine giderek karşı dava açabilirsin diyor. Bunun için de 15 günlük yasal süre vermişler. Şimdi ben 15 günlük yasal sürenin bitmesini bekledim. 15 günlük yasal süre bitti. Ne hakkında bir dava açıldı ne de Apple'dan herhangi bir geri dönüş aldım. Öyle bekliyoruz. Bak Apple iyi dinle bak, bunları iyi dinle. Bunlar senin problemin. Sonra ben icra mahkemesine gitmeye karar verdim. Çünkü aradım avukatımı, dedim ki ya böyle böyle bir durum var. Bizim ne yapmamız lazım? Dedi ki Volkan'cığım icra mahkemesine gidebilirsin. Paranı icra yoluyla talep edebilirsin dedi. Ben de ertesi gün icra mahkemesine gitmeye karar verdim ki aradan arkadaşlar ben eğer yanlış hatırlamıyorsam 20 günlükte bir zaman geçti. Yarın icra mahkemesine gidecekken bir akşam evvel eşimle bir sebepten dolayı Zorlu Center'a gittik. Zorlu Center'a gittiğimizde ya dedim bir gireyim Apple'a, ya durumu anlatayım, bir sorayım bakalım yani gerçekten de icra mahkemesine mi gitmem lazım yoksa bunu başka bir şekilde halledebilir miyiz acaba diye Apple Zorlu Center'dan girdim. Apple Zorlu Center'ın müdürü, kendisiyle tanıştım. Adını eğer yanlış söylüyorsam çok özür dilerim. Enes'ti galiba ismi. Enes kardeşim mükemmel bir çocuk, geldi. Durumu anlattım, aktardım. Volkan abi bana biraz müsaade eder misin dedi. Müsaade ettik, gitti. Bir 10 dakika falan gelmedi. 10 dakika sonra geldi. Abi dedi ben görüştüm. Bugün dedi karar gelmiş bize. Hafta sonuna kadar telefonun buraya gelecek ve değişimini yapacağız dedi. Herhangi bir şekilde icra mahkemesine gitmene de gerek yok dedi. Ve daha sonra da icra mahkemesine gitmemize Allah şükürler olsun gerek kalmadan yeni telefonumuzda cumartesi günü gittik aldık. Aşağı yukarı 3 aylık süren arkadaşlar bu macera lehime sonuçlandı. Şimdi ben Apple'a soruyorum. Ya arkadaş bak bu süre zarfı içinde ben kendime iPhone 16 Pro Max aldım. Peki benim gerçekten de bu telefonu alacak gücüm olmasaydı ya da ben arkadaşlar işte ya burada Honor Magic V2'de kullanabilirdim. Şu anda bu da burada. Katlanabilir telefonların kralı şu anda burada. Bunu da kullanabilirdim. Ya da farklı farklı şu anda bir sürü telefonumuz var. Bunlardan birisini kullanabilirdik. Ama bu telefonları kullanamayacak olan insanlar peki ne yapacaklar? Bu mağduriyet nasıl giderilecek? Şimdi öncelikle Apple'ın şunu anlaması lazım. Bak Apple ve tüm şirketlerin. Arkadaşlar eğer su geçirdiğinde bu telefonları, şimdi ağzımda bozmak istemiyorum. Bu telefonları eğer değiştirmeyecekseniz bunların su geçirmezlik garantisi vardır diye bir şey söylemeyin. Çünkü hiç kimse cep telefonu alırken abi su geçirmezlik özelliği var ben bunu alayım diye almıyor arkadaşlar. Yani bu hiç kimse için çok önemli bir alım kriteri değil. Dolayısıyla su geçirdiğinde değiştirmeyeceğiniz bir telefona su geçirmezlik özelliği olduğunu söylemenin, sadece Apple'a da söylemiyorum, tüm üreticilere söylüyorum. Ya arkadaş ne anlamı var? Evet ben bu telefonla kardeşim bu telefonda şey yok mu? İvme ölçer yok mu? Jiroskop yok mu? Bilmem ne yok mu? Kaç metreye daldım belli olmuyor mu benim bu telefonda? Bakın abi bunlara. He ben bunda 50 metreye daldıysam eğer sen bunu göremiyorsan senin zaten teknolojine de yazıklar olsun. De ki ondan sonra abi sen bunda 50 metreye dalmışsın ben buna ne yapayım de. Okey. Ben buraya kadar suyu yarısına kadar telefonu suya sokuyorum. Su geçiriyor telefon ve diyorsun ki Ya bana ne kardeşim diyorsun. Kız bak Kur'an çarpsın aynen böyle yaptı. Biz de bu telefona bakmıyoruz dedi. Bana böyle attı telefonumu. Ya hocam olur mu böyle şey? Bu paralar kolay mı kazanıyor Türkiye'de? Tabii Apple Türkiye'de Apple'da çalışan insanlar için problem yok abi. Zaten yığınla para alıyorlar. Dubai'ye gitme hayalleri kuruyorlar. Bilmem nedir, şudur budur, bilemem artık onu. Yılda iki sefer Amerika etkinlikleri, şunlar bunlar. İşte zenginlerle beraber takılınıyor falan. Influencerlarla beraber gidilip geliniyor. Arkadaş çevrenin zaten mükemmel. Sen anlamazsın ki bunu. Bu telefona bu parayı nasıl veriyor insanlar biliyor musun abi? Umurunda mı? Değil. Telefon su geçirdiğinde bu telefona herhangi bir şekilde müdahale etmeyeceksen abi bu garantiyi niye veriyorsun? Bu da emsal davası olsun. Özellikle Apple Türkiye tarafından servis gören telefonlarını su geçirirse, bakın bu videoyu da bu davayı da karar numarasını da arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım. O karar numarasından bakıp bu emsal davasını buradan açabilirsiniz. Abicim açın davanızı, alın kardeşim telefonunuzun parasını. Benim söyleyeceğim de bu. Abi böyle mağduriyet mi olur? Şimdi telefonu adam sana sıfır veriyor diye söylüyor. Telefon gerçekten bakarsan sıfır, yenilenmiş telefon. Bana dedi ki Apple, bak Apple Türkiye bana ne dedi biliyor musun? Şimdi Apple'daki arkadaşlar bak yine bunu iyi dinlesin. Apple Türkiye bana diyor ki arkadaşım diyor, telefon diyor aldığında eğer hattı taktığında eğer bu telefon kayıtlı değildir diye mesaj alırsan umursama diyor. Neden? Biz diyor onu kaydettireceğiz. Abi ne zaman? Bu telefonlar e-mail kaydı olmadan mı Türkiye'ye geliyor? Mesela bu telefonları Apple Türkiye'deki kurumsal iletişim müdürü Ebru'nun kolunun altına koyup mu getiriyor abi Çin'den? Ben anlamadım. Bunlar nasıl geliyor Türkiye'ye? Kayıtsız telefon nasıl gelir abi Türkiye'ye? Bana diyor ki adam mesaj gelirse merak etmeyin Volkan Bey diyor. Vay anasını ya. Abi Apple Türkiye bana bunu söyledi ya. Şimdi sonra diyor ki işte sen Apple düşmanısın. Ya ulan ben nasıl Apple düşmanıyım? Sen ne düşmanısın? Sen bir bak bakalım kendine. Bu kadar insanları burada şey yapıyorsun, mağdur ediyorsun. Biz Apple düşmanıyız. Abi sen ne düşmanısın? Sen devlet düşmanısın. Kayıtsız telefonu getirdin koydun buraya. Abi bu nasıl oluyor bu işler? Ben anlamıyorum ki abi. Bu telefonu bana veriyorsunuz. Nasıl veriyorsunuz abi? Vallahi kimse kusura bakmasın bak. Herhangi bir marka için bak. Hiçbir marka için aynı şeyi söylüyorum. Bütün markalar için aynı şeyi söylüyorum. Kardeşim sen bir marka olarak bu telefonun bu su geçirmezlik 6 metreye kadar 1,5 saat su geçirmez. Vay a**ayım, böyle bir şey var mı ya? Ulan küfür etmeyeceğim gene ağzımdan bir şey çıkıyor. Ya ulan böyle şey olur mu abi? Su geçirince biz ilgilenmiyoruz. Bir 47 bin lira alalım ondan sonra bakarsın. Dediğim gibi arkadaşlar karar numarasını aşağıda paylaşıyorum. Eğer başınıza su geçirmezlikle ilgili bir şey gelirse de bu emsal davasını gösterin kardeşim, gidin paranızı alın. Yalnız şunu unutmayın. Benim telefonum Apple tarafından servis gördü ve ondan sonra su geçirdi. Yani bu emsal davası sadece bu şartlar için geçerli. Bunun da altını çizeyim. Ama telefonu su geçirirse de kardeşim buradaki karar tutanağını verin. Değişim, iade artık neyse talep edin. Herkes de şapkasını önüne koysun abicim, düşünsün. Acaba ben Amerika'da olsaydım Apple'a sormak lazım. Bu işler böyle mi devam ederdi? Benim arkadaşım var abi Amerika'da. Allah'ın aşkına yorum yazın ya. Ya lütfen yorum yazın ya. Bak Amerika'da çocuk telefonu arabanın üstüne koymuş ve daha sonra abi diyor çocuğu diyor arabaya koydum zaten sıcak beynime geçmiş. Telefonu diyor arabanın üstünde unuttum.
Çıktım diyor. Hareket ettim arabayla. Biraz da hareket ettim. Pat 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 dedi. Şey ne o? Telefon takla atmış, yere düşmüş. Bir indim diyor telefon. Bakmış tuz buz içinde telefon diyor. Ulan Apple Amerika'da bunu değiştirmiş abi. Ha Apple Care Plus bilmem ne şudur. Abi Türkiye'de de yapın o zaman. Ya Türkiye'de de yapın. Şimdi ben bu telefona 110 bin lira para verdim sevgili Apple. Ben buna 120 de veririm arkadaş. 10 bin lira o zaman bana Apple Care Plus üyeliği ver kardeşim. Ben bir problemle karşılaşırsam gel abi benim yanımda dur. Benim niye yanımda durmuyorsun? Ama Türkiye'deki insanlar kandırıkçı. O yüzden yanımızda durmuyorsun. Olay bu abi. Ha bu izlenimi de bak biz Türkler olarak kendimiz de yarattık. Kim hani iğneyi kendine çuvaldızı başka. Aynen bak kendimize de söyleyelim bunu. Çünkü o dönemde hatırlayanlar vardır mutlaka, IMEI kaydı falan filan olmadığı dönemlerde ya insanlar bu Apple'a neler yaptı ya? Yurt dışından telefon alıp getirmeler, burada bunları sıfırlamalar, Türkiye garantili telefona sahip olmalar, neler yaşandı abi? Ha Apple tarafından bakarsan bak Apple tarafından da böyle şeyler var. Ondan sonra adam zaten sana olan güvenini tamamen kaybetti ki. Sen zaten bundan sonra ya ben su geçirdim ben mağdurum desen adamın aklında sürekli o var. Ulan bu adamlar bizi kandırıyor mu? Tabii o olur yani. Ha bir tarafında da bak işin bu var. Neyse çok uzattım biliyorum, kusura bakmayın. Son olarak söyleyeceğim şu. Arkadaşlar telefonum su geçirmiyor diye telefonunuzu suya falan sokmayın. Ondan sonra çok ciddi mağduriyet yaşıyorsunuz. 3 ay telefonsuz geziyorsunuz. Benim lehime sonuçlandı ama aleyhime de sonuçlanabilirdi. Benim telefonumda nokta çizik yoktu ama atıyorum bir yerine darbe olsaydı bilirkişi diyecekti ki bunun burasında bilmem ne darbesi var. Ondan da olmuş olabilir diyecekti. Belki benim telefonum değiştirmeyecekti. O yüzden lütfen dikkatli olun. Yeni videolarda görüşürüz. Herkese mutlu seneler diliyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.